En çok kullanılan isimlerden Emine ismini inceleyelim. Elif, Mim, Ya, Nun ve H harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 106, numerolojik değeri ise 57'dir. Arapça bir isimdir ve Kur'an-ı Kerim'de geçer. Uğurlu renkleri mavi, uğurlu sayıları ise 8'dir. Anlamlarına bakacak olursak, el izi, kendisine inanılan, güvenilen, peygamber soyundan gelen kadın, tehlikesiz yer, Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ise güvenilir, inandırıcı ve inançlı insan anlamı vardır. Gene Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre diğer anlamı sakıncasız, tehlikesiz, yüreğinde korku olmayan, korkusuz anlamı var. Emin isminin kadın versiyonudur. Amine isminden dönüşmüştür. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 283. ayet, Araf suresi 97 ve 98. ayetler, Nahl suresi 45. ayetlerde Emine ismi geçmektedir. Türkiye'de 822.040 kişide Emine ismi kullanılmaktadır. En çok kullanılan 6. isimdir. İsim kız isimleri yani kadın isimleri arasında ise en çok konulan 3. isimdir. En çok 1981 yılında popüler olmuş, daha sonra ismin kullanımı gittikçe azalmaktadır. Kişilik özelliklerine bakacak olursak en belirgin özellikleri neşeli, hoşgörülü ve samimi olmalarıdır. Sosyal insanlardır. Yaşamlarında arkadaşları çok önemli yer kaplarlar. Bilginin peşinde koşmayı severler. Sürekli arayış içerisindedirler. Farklı kültürleri ve farklı kişileri tanımayı severler. Yaşamında kendisini sürekli geliştirir. Bu nedenle sürekli olarak da yeniliklere açık kişilerdir. Kendilerini güncellerler. Bilgi öğrenme konusunda son derece heveslidirler. Duydukları herhangi bir şeyin ayrıntısını araştırmayı çok severler. Aceleci bir tutumları vardır. Sınırlamalardan nefret ettikleri için özgürlüklerine çok düşkündürler. Gezmek onların en önemli hobileridir. Bu nedenle sabit bir yerde durmak da çok sıkıcı olur onlar için. Bugün irdeleyeceğimiz anlamı güzel ama harf kombinlerinde sıkıntılı olan isim Alpaslan ismi. Elif, Lam, B, Elif, Sin, Lam, Elif ve Nun harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 175'tir. Yıldızları oldukça yüksektir. Numerolojik değerleri ise 113'tür. Uğurlu renkleri yeşil, uğurlu sayıları ise 7'dir. Anlamlarına bakacak olursak korkusuz, yiğit, soylu, aslan gibi, atılgan, yiğit, yürekli anlamlarının yanı sıra Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ise Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'dan doğru gelmektedir. Farsça ve Arapça bir isim kökenlidir. Kur'an-ı Kerim'de geçmez.
Türkiye'de 21.603 kişide bu isim kullanılmaktadır. En popüler ise 2023 yılında olmuştur. Bunun sebebi de televizyonlarda Alparslan dizisinin oynamasıdır. Popülaritesi de gittikçe artarak devam etmektedir. Mistik yanlarının yanı sıra filozofik, akademisyen ve öğretmen olma eğilimleri oldukça güçlüdür. Zihinde çok fazla yaşadıkları için sessiz olma eğilimindedirler ve genellikle aslında içe dönüktürler. Sorunlarla karşılaştıklarında daha büyük resmi ancak görürler. Birinden fazla destek almaması ve problemleri tek başlarına üstlenmeleri onları soğuk ve hatta bazen melankolik bile gösterebilir. Aslında öyle değildir tabii. Değerli izleyicilerimiz, şurada bir dakika veya 2 dakika olarak herhangi bir ismin irdelenmesi için bile bunun arka planında çok büyük bir çalışma bulunmaktadır. O yüzden kanalımıza abone olup bir dostu, bir arkadaşınızı desteklemek adına abone olup bildirimleri açıp videoları izledikten sonra bir beğeni bırakmak, bir yorum yazmak sizlere çok bir şey kaybettirmeyecektir. Ancak bizlere çok büyük şeyler kazandırabilmektedir. Her şeyden önce şevk noktasında bu bizi destekleyici olmaktadır. Bir diğer istediğimiz ricamız ise bu konulara ilgili kişileri kanalımızı anlatarak onların da abone olmalarını ve videolardan yararlanmaları, bu kadim bilgileri öğrenmelerine neden olursanız hep beraber bu güzelliklere ortak olalım diye düşünüyorum. Selamlar, saygılar.